Bugünkü hikayemiz Cingöz Fare. Serçe ve kaplumbağa bir ağaç kovuğunun karşısındaki çalıların arkasına sinmişler. Kovuğun hemen yanında ise sincap sessizce bekliyor. Üç arkadaş bir şeyler yapmayı planlıyor. Kovuğun içinde Cingöz Fare görünüyor. Cingöz Fare tam dışarıya çıkacakken sincap onu korkutmaya çalışıyor. Aniden önüne hoplayıp bağırıyor. Böh! Ama Cingöz Fare sincapı hiç aldırmıyor. Sakince yüzüne bakıyor. Onları izleyen Serçe ile kaplumbağa ikisinin yanına geliyor. Serçe Cingöz Fare'ye dönüyor. Hayret, hiç korkmadın. Kaplumbağa, ben olsam korkudan ödüm patlardı. Cingöz Fare sakin bir biçimde yanıt veriyor. Ben hiçbir şeyden korkmam. Bunun üzerine diğerleri nelerden korktuklarını anlatmaya başlıyor. Sincap, benim yılanlardan ödüm kopar. Onu görünce arkama bakmadan kaçarım. Serçe, ben baykuştan çok korkarım. Uzaktan bile olsa onun sesini duyunca hemen oradan toz olurum. Kaplumbağa, ben tilkilerden çok korkarım. Uzaktan bir tilki görsem hemen yolumu değiştiririm. Cingöz Fare onlara dudak büküyor. Sonra şöyle bir şey söylüyor. Arkadaşlar, ben hiçbir şeyden korkmam. Diğerleri onun sözlerine çok şaşırıyorlar. Ardından Cingöz Fare'ye bir şeylerden korktuğunu itiraf ettirmeye çalışıyorlar. Hadi canım, mutlaka senin de korktuğun bir şey vardır. Utanma, söyle. Herkes bir şeylerden korkar. Korktuğunu söylersen seni ayıplamayız. Cingöz Fare söylediklerinden vazgeçmiyor. Ben hiçbir şeyden korkmam. Ancak diğerleri pes etmiyor. Cingöz Fare'ye neyden korktuğunu söylemesi için ısrar ediyorlar. En sonunda Cingöz Fare neyden korktuğunu itiraf etmeye karar veriyor. Tamam, söylüyorum. Ben yattığım yere peynir koyulmasından çok korkarım. Yatağımın yerde peynir görünce ciyak ciyak bağırırım. Diğerleri şaşkın bir biçimde birbirlerine bakıyor. Peynirden mi korkuyorsun? Ne kadar garip bir korku. Cingöz Fare sinsice gülümseyerek onların yanından uzaklaşıyor. Aradan bir gün geçiyor. Cingöz Fare yuvasında uyuyor. Diğerleri sessizce yuvaya yanaşıyorlar. Amaçları Cingöz Fare'yi korkutmak. Usulca yuvaya kocaman bir peynir dilimi koyuyorlar. Biraz sonra yuvadan ciyak ciyak diye sesler gelmeye başlıyor. Diğerleri merakla başlarını yuvanın içine doğru uzatıyorlar. Ama o da ne?
Cingöz Fare hem bağırıyor hem gülüyor hem de afiyetle peynirini yiyor. Şaşıran üç kafadar bu duruma anlam veremiyor. Sincap, bu nasıl korkmak böyle? Hem korkuyorum diyorsun hem de güle oynaya peyniri yiyorsun. Cingöz Fare, ne yapayım, korkumdan yedim. Ne yani, o mu beni yeseydi? Diğerleri kuşkuyla birbirine bakıyor. En sonunda dayanamayan serçe Cingöz Fare'ye soruyor. Peki sen başka neden korkarsın? Cingöz Fare hınzırca gülüyor. Bir de buz gibi limonatadan çok korkarım. Şimdi burada buz gibi limonata olsa da korkudan ödüm patlardı. Cingöz Fare'nin oyununu anlayan diğerleri suratlarını asıyor.